Yani ben kesinlikle yapmacık olduğumu düşünmüyorum.
Yani burada zaten direkt ilk günden nam salmışsın zaten.
Sen babanla öyle konuşuyor olabilirsin. Biz senin ne anneniz, ne babanız, ne kardeşiniz.
Seçmelerde gördüğüm senle bugünkü sen arasında inanılmaz bir fark var.
Nişan değil, seni ben bu kıyafetinde tam olarak düğünde hayal etmek istiyorum.
Yani çok çok kötü yani.
Selma, Sesil üzerinden prim yapmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Ortadaki samimiyetsizliğe inanılmaz şaşırdım.
Ben de senin samimiyetsizliğine gerçekten çok şaşkınım şu an. Sen nasıl bunu söylersin bana?
Arkadaşım ya.
Sen benim hiçbir yaptığım iyiliği söylemiyorsun.